Merhaba arkadaşlar. Sizlere yanmış bir elektrikli scooter motorunun sarım aşamalarını mümkün olduğunca çekerek sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk önce yanmış bobinin sarımlarını böyle zarar vermeden tek tek sökmek gerekiyor. Bunu isterse kesebiliriz de ama tabii ki kesmek kolektörlere zarar verebilir. O yüzden sabırla bunları sardığımız gibi geriye sararak sökmek en mantıklısı. Bu sarımları temizledikten sonra tabii ki güzelce temizleyeceğiz. Sarımı yapmadan evvel kolektörden yalıtımını sağlayacağız. Ondan sonra tekrar bunu saracağız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.